Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir yemek tarifim daha olacak. Önce şöyle biberleri ne yapıyoruz? Bir çekirdeklerini alıyoruz. Bunları çok fazla ince doğramayacağız. dört diş sarımsak. Şöyle gördüğünüz gibi iri iri doğruyorum. Bir tane kapya biber. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Köy biberi, biber kapya, yeşil biber, sivri biber fark etmez arkadaşlar. Buradan size inanılmaz derecede güzel bir yemek çıkacak. Hiç şüpheniz olmasın. Mutfağınızda değişik bir yemek olacak. İki tane de soyulmuş orta boy domatesimiz var. Sebzemiz bu kadar. Sıra geldi en önemli malzemesine. Doğradığımız bütün malzemeyi şöyle borcamın dibine alıyoruz. İçine dört yüz gram haşlanmış nohut atıyoruz. Yani şöyle bir ne diyelim sulu yemek tabağı. Sıra geldi baharatlarına. E, acı ne kadar seviyorsanız o kadar. iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı isot, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. İçine yarım tatlı kaşığı tuz atıyor. Klasik yarım çay bardağı zeytinyağı atıyoruz. Arkadaşlar zeytinyağı dediğime bakmayın. Elinizde varsa zeytinyağı katın. Şöyle baktığınız zaman zaten zeytinyağı olmadığı da belli oluyor. Bunu baharatlarla şöyle güzelce bir ne yapacağız? İyice bir harmanlayacağız. Dağıtmadan, ezmeden bir karıştıracağız. İyice karıştırdım hemen. Şöyle borcamın dibine iyice bir seriyorum. Bunu önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına ortalama otuz beş dakika atacağız. Fırının orta bölümüne atıyorum. Fırınımız altı yüz çalışıyor. Ee, bunu otuz beş dakika içerisinde iki kere üç kere karıştıracağım. Şöyle bir gösterelim. İnanılmaz derecede güzel kokular geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bir kere daha karıştırdım. otuz beş dakikanın dolmasını bekleyeceğiz. Toplamda üç kere karıştırmış olacağım. iki yüz derece fırında tam otuz beş dakika oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli bir yemek. Hala pişmeye devam ediyor. Yemeğimizi şöyle bir karıştıralım. Böyle bir lezzet yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu kokuyu hissetmenizi isterim. Arkadaşlar bazı yemekler vardır. Sadece yemektir, boş tariftir. Bazı yemekler de vardır. Kesinlikle yapılması gereken yemekler. Bu da kesinlikle yapılması gereken yemeklerden biri. Siz bu yemeği yapın. Yemeğin kefili benim. Allah'ın izniyle mahcup düşmezsiniz. Şöyle bir yemeği gösterelim. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in Mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.